Gitti değil mi lan? Gitti değil mi?
Gitti de sıkıyor gitti.
Ya Edis
Oğlum matematik ödev ver.
Demeyin oğlum senin.
mutlayalım ya, Allah'ını seviyorsan.
Matematik ödevi ne?
Bekle.
Ne öde ya oğlum, ödev demeyin.
Atacağın smoke'u sikeyim ya.
Yok ya alarm.
Okul deme. Okul. Hadi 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 hadi.
Oğlum yarın 12'de uyumam lazım ya.
Kaçta? Şimdi yapma. Hadi bak şu anda son kararım. Bak gidip yazıyorum. Yazdım. Hadi sikerim.
Ya senin neyse ya.
Ne? Emir sen bu arada.
<laughs>
Oo!
Kanka bu adam biraz
Yok oğlum ya. Yok öyle bir şey.
İyi.
Sen yarram gibi oynuyorsun o yüzden.
Lan ne yok öyle?
Bak 0 kilim var, 0.
Isınmadan girdik ya tatlım ben.
Isınmak için girmiş olabilir ama yine de oynaman lazım abi.
Edis.
Ya
Edis sana çok mühim bir soru soruyorum. Ne kadar motive fanısın?
yok.
Hazır mısın?
Profil fotoğrafında şey var. Mortal Kombat.
Bak şimdi söylüyorum sana.
Mortal Kombat. Söyle.
Motive.
Heh.
Oha niye 6 kişi olduk lan? Neyse dur.
Selamünaleyküm.
Ha Emrullah geldi.
Şimdi Motive
Nasıl 6 kişi olduk be?
Beyler kim geldi ya?
ne yapsa mutlu olurdun Edis? Edis Motive ne yapsa mutlu olurdun?
Emrullah geldi.
Ne?
Emrullah kim ama?
Motive ne yapsa mutlu olurdun Edis?
Albüm çıkarsın.
Hı.
Ne yapsam mutlu olurdum.
Aa bak sana çok çok mutlu olacaksın ama bak. Sana bir şey yapacak böyle çok mutlu olacaksın. Sikmeyecek merak etme.
Bebe. Oha.
Yani aklıma çok güzel şeyler geliyor.
Oo ben var ya niye bekliyorsun?
Sen söyle. Söyle Edis.
Kanka bir dakika Clash'tayım şu anda. Hemen söyleyeyim.
Ama acayip mutlu olacaksın böyle. Öyle böyle değil.
Ağzımı boşalmasını falan mı istiyorsun?
Ya o da olabilir biliyor musun?
<laughs>
Ha söyle ben de ona göre
Ya.
Sen motive misin ama?
soru soracağım.
He, 1 milyon dolar mı? O mu he?
Ha işte öyle sorular gelecek şimdi.
Ya mesela
Emrullah sen iyice kumarbaz oldun ya.
konsere gittim mesela.
Ama ne kumarbazı ya, Allah Allah.
Konser selam verse.
Ha konser gibi basit bir şey düşünme böyle. Motive sana bir şey verse bile olur yani.
Selam verse.
Böyle Instagram'dan seni takip etse falan onları söyle.
Şey yapsa mesela konserde giydiğini verse fena mı olur?
Ya ay oğlum pis kokusunu çekeceksin evde. Ay.
Koklarım ben onu.
Beyler Clash'tayım, biraz
Oğlum ya.
Bak Edis.
sessiz olabilir miyiz?
Edis söylüyorum.
Kanka ben
Çok kıyafeti ver. Ama kanka biraz daha iyi bir şey söyle de ben sunabileyim yani.
Kanka sen nasıl bir cevap istiyorsun benden ya?
Ama mesela Motive numarasını falan versin. Kıyafetini ne yapacaksın onun boklu kıyafetini ya?
Şey yap, şey yapsın. DM'den mesaj atınca bana geri dön.
Her zaman.
Sikeceğim kanka niye bu kadar basit hayallerim? Ya mesela Motive benim yan binamda oturuyor.
Harbi ya.
Bir şeyler istiyorum sana.
Hayır abi ben biraz daha realistik bir adam olduğum için.
Oğlum clutch attım lan, siz kimsiniz ama?
Ya realistik olma, ben sana şimdi realistik olmayan şeyler söyleyeceğim.
Geleceğim, kafam karışıyor.
Tamam Motive bizim eve çay içmeye gelsin.
Ama yeter ya, motivenizi sikeceğim ha.
Bak bu adamın çayla olan şeyi var ya, beni çıldırtıyor ya.
Ha var ya bak çayı da bak şimdi ne kadar sana. Motive seni bir evinde oturuyor tamam mı? Bak.
Tamam yatıya kalsın.
Oğlum motive... Bak
Yani şimdi Motive senin evine yatılı gel, tamam mı?
Drop atsana.
Oğlum sen ne kadar garibansın ya.
Ya sus.
Ya bunu, ama bunun karşılığında senin karıyı güpletecek.
Motive Oha.
Oo.
Ne yapacak? Bir anlamadım, bir dakika anlamadım. <chuckles> Neyi anlamadım.
Sikeceğim, sikeceğim.
Oğlum konuşuyor da. Heh.
Motive sizin eve gelecek, çay içecek. Bak çay özellikle söylüyorum bu arada, teklifini değil.
Tamam.
Ama bunun karşılığında senin karıyı güpletecek dedim.
Ha yok, olmaz.
Motive ne yapsa karını motive siktirdin?
Hiçbir şey.
Sen bana benim karımı niye
<laughs> Oğlum
Adam adam.
soruyor
bu nasıl bir soru ya?
Yani beyler, namus diye bir şey var.
Ben de bu yağla be. Yapma ya.
O sende yok ki. Ama.
Oo.
Ya bak.
Oo.
Ay.
Yüksek soda asmayı.
Oyunu satmazsam şerefsizim.
Ya oğlum zaten var, ne anlatıyorsun? 0 0. Zaten satıyorsun ki.
Isınmadan girdik kardeş. Bir de bizimkiler çok konuşuyor, ben odaklanamıyorum.
Ha kim o çıktı yapan? Birazdan onun annesine küfür edeceğim.